Okulumuz Aydın Mimar Sinan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak ülkemizde meydana gelen deprem felaketinin yaşandığı illere yardım yapabilmek için 60 ton sıvı sabun, dezenfektan ve yüzey temizleyici üretiyoruz. Şu ana kadar 20 tonun üzerinde bir üretimimiz oldu. İlk sevkiyatımız bugün gerçekleşiyor. Önümüzdeki günlerde tırlarımız geldiği sürece sevkiyatlarımız devam edecektir.
Kahramanmaraş merkez üssü olarak da bilinen 11 ilde gerçekleşen deprem için depremzade vatandaşlarımıza burada sabun yapıyoruz. Bir nevi yardımcı olmak için. Tüm arkadaşlarımla çalışıyoruz. Tüm herkese geçmiş olsun diyorum buradan.
Biz şu an deprem bölgesi için sabun, dezenfektan ve birçok şey üretiyoruz. Burada da gördüğünüz gibi depolanıyor ve bunlar da kamyonlara gidip binip oradaki insanlara gidecek. Orada daha hijyeni sağlamak açısından biz de biraz olsun yardım etmek istiyoruz insanlara.